Herkese merhabalar arkadaşlar. Kardeşlerim dizisi efsane sezon finaliyle ekranlara veda etti. Yeni sezon merakla bekleniyor. Kardeşlerim dizisi yeni sezona girdi. Şu zamanda birçok iddia ortaya atılıyor. Eski oyunculardan Melisa karakteri geri mi gelecek? Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu iddialara açıklık getireceğiz. Kardeşlerim dizisinde Melisa'yı canlandıran Damla İkizlioğlu yedinci dördüncü sezonda Kardeşlerim dizisine dahil olacağına dair iddialar var. Peki bu iddialar doğru mu? Sizleri daha fazla merakla bırakmadan Kardeşlerimin dizisine ait analiz videomuza geçelim arkadaşlar. İlk önce bu iddialar konusunda herhangi bir açıklama yapılmadığını belirtmek isterim. Ama Melisa karakteri Kardeşlerim dizisine geri döner mi diye soran arkadaşlar için diziye ölerek ayrılmadı diziden. Diziye dönme ihtimali var. Bir diğer detay ise arkadaşlar, bu konuyla ilgili Damla Su İkizlioğlu ile ilgili görüşme yapıldığına dair iddialar da yapılıyor. Bana soran olursa arkadaşlar dönme ihtimali var. Çünkü diziden ölerek ayrılmadı. İyi de bir oyuncuydu. Kardeşlerim dizisinde bir sürpriz yapılarak dördüncü sezonda Melisa karakterimiz Kardeşlerim dizisine dahil olabilir. Peki kimler Melisa'yı tekrardan Kardeşlerim dizisinde görmek istiyor? Videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ayrıca bu video, bu tarz videolar devam etsin isteyenler, bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.